Herkese selam millet. Kendin Yap serisinin bugünkü bölümünde motorumuzun sıhhati için çok önemli olan ama göz önünde olmadığı için devamlı ertelediğimiz, bizim 2 yılda bir ya da 38 ile 40 bin kilometre bir arasında yapmamız gereken bir bakımı yapacağız. O da radyatör suyunu değiştireceğiz. Fakat videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Dediğim gibi gerçekten de çok önemli bir bakım ama işte burada yani birazcık üşenmekten, birazcık da bilmemekten dolayı böyle göz korkutan bir işlem çünkü bunu hep erteliyoruz. Yani şahsen ben de erteledim. Benim motorum 7 yaşında, 35 bin kilometrede daha ilk defa değiştiriyorum. Yani benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Onu size söyleyeyim. 2 yılda bir ya da 35 ile 40 bin kilometre arasında bunu yapmakta fayda var. Özellikle de yapacağınız zaman şunu şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Yaza girerken yapın bunu. Çünkü şimdi şöyle bir durum var. Antifriz koyuyoruz abi. Bu kışın daha önemli değil mi diyorsunuz? Diyecekleriniz vardır ama mesela İstanbul'da bu sene doğru düzgün bir kış yapmadı. Ama yaza giriyoruz ve ben bu motoru 40 derecede de kullanacağım, 45 derecede de kullanacağım. Zaten yolda giderken o asfalt 50 derece 60 derece oluyor. Motorun ısınması vesaire derken motorun soğutma sıvısı ekstra bir önem kazanıyor arkadaşlar. Ve ayrıyeten şuna da dikkat çekmem lazım. Piyasada bir sürü antifriz var. Yani artık her benzinlikte bir sürü marka antifriz satılıyor durumda. Her markayı alıp motorunuza koymayın. Özellikle de o benzincilerden aldığınız antifrizlerde arkadaşlar %50-50 karışım yapmanız lazım. Çünkü sadece saf antifriz radyatöre konulmaz. Nasıl antifriz konulur? Motul gibi böyle özel motosiklet için üretilmiş antifrizleri alıp tek başına koyabilirsiniz. Diğer şekildeki antifrizlerde %50-50 karışım yapmanız gerekiyor. Şimdi bu işlem nasıl yapılıyor? Aslına bakarsanız ne kadar kolay bir işlem. Hadi oraya geçelim. Şimdi işleme başlıyoruz. Tabii ki de radyatör suyunu değiştirmeden önce yapmamız gereken bir işlem var. O da radyatör suyunu boşaltmak. Bu motorda ve XSR 700 ve MT7'lerde radyatör suyu boşaltmak için burada güzel bir vana yapmışlar. Oradaki somunu sökerek suyu boşaltabiliyorsunuz. Fakat burada bir püf noktası var. O da radyatör kapağını çıkarmamak. Eğer ilk önce radyatör kapağını çıkartıp burayı gevşetirseniz su direkt boşalacaktır. Eliniz meliniz her yer radyatör suyu olacaktır. Onun için ilk önce burayı gevşetip çıkartıyorsunuz. Sonra yukarıdaki kapağı çıkarttığınızda içerideki basınç boşalıyor ve onunla beraber su tamamen tahliye oluyor. Tabii ki de açtığınızda birazcık su gelecektir ama tamamen boşalması için yukarıyı da açmanız lazım. Evet, şimdi tahliye somunumuzu sökmeye başlıyoruz. Fabrikadan beri sökülmediği için zaten zor çıktı. Evet, şimdi bunu buradan alıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıyı sökmediğim için çok az bir Sıvı boşalması oldu. Bu da arkadaşlar burada somunludur aslında. Aslına bakarsanız bunu her söktüğünüzde değiştirmeniz lazım. Ama ben de şu anda olmadığı için ben aynısını tekrar geri takacağım. Şimdi alt tarafı söktük. Üst tarafı sökeceğiz. Üst tarafta da burada bir bypass somunumuz var. İlk önce bunu gevşetiyoruz. Ondan sonra bunu çıkartıyoruz. Şimdi bunu ben az önce alyanla gevşetmiştim. Bunu gevşettim. Ve şimdi buradan radyatör kapağımızı da çıkartıyorum. Bunu zaten çıkarttığım anda alt taraftan bütün su boşalacak. Açıyorum. Çıkardım. Açtığım gibi eski antifriz, eski radyatör suyu boşalmaya başladı. Tabi bu radyatör suyu boşaltırken bakmanız lazım. Bu Yamaha'nın kendi Yamalube antifriziydi ve rengi bu şekilde aslına bakarsanız. Yani bunda böyle pas var mı yok mu diye bakmak lazım ama bu renkte pek fazla ona anlaşılmıyor. Gerçi motorumuz zaten 35.000 kilometrede bir motor. Yani radyatöründe ve iç aksamlarında bir pas olacağını düşünmüyorum. Ama yine de bunları kontrol etmekte fayda var. Ha. Boşal boşal boşal. Oh. Ne güzel işledi değil mi? Şimdi yapacağımız işlemde radyatörün içini ve motoru da suyun geçtiği yerlerin içini yıkamak. Yani içerisinde kalan eski bütün antifrizi tahliye etmek. Onun için de böyle 1,5 litrelik iki tane su aldım. Onları buradan boşaltacağım ve aşağıdan tamamen tertemiz su akana kadar iki şişeyi içine boşaltıp içini yıkayacağım. Bu işlemi yaparken arkadaşlar şöyle bir şehir efsanesi var. Ne kadar doğru bilmiyorum. İçme suyu kullanın diyorlar ya da kaynatılmış ve soğumuş su kullanın diyorlar. Yani bunun içerisinde ne kadar süre geçecek de o içerisindeki kireç orayı etkileyecek, o birazcık bana şehir efsanesi gibi geldi ama vardır bir bildikleri diyerekten ben yine içme suyuyla böyle yani temiz bir suyla bu işlemi yapacağım. Şimdi radyatörümüze içme suyumuzu boşaltıyorum. Bunu buradan döktükçe aşağıdan tertemiz su akacak. Motoru da birazcık böyle Eğerek tamamen suyun içinde kalan suyun boşalmasını sağlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar dikkat edin, motor belirli bir açıdan sonra düşmeye karar verirse düşer. Radyatördeki suyu boşalttık. Üzerine su da koyduk. Bayağı bir tertemiz bir su aktı oradan. Yapmamız gereken bir işlem daha var. Buradaki yedek su haznesini boşaltmak. Bakın yedek diyorum, altını çiziyorum arkadaşlar. Bunun gerçek su haznesi olduğuna zanneden arkadaşlarımız var. Arkadaşlar sistem şöyle çalışıyor. Eğer burada suyunuz buharlaşırsa, azalırsa buradan oraya yedekten su çekiyor. Yani bunun burada bitmesi etmesi falan sizi böyle bir panik ettirmesin. Ama tabii ki de kontrol edin onun seviyesinde. Şimdi bunu da sökeceğiz. İçerisindeki suyu boşaltacağız, yıkayacağız. Sonra buna radyatördeki sudan ekstra su koyacağız. Şimdi burayı söküyoruz. 8 alyanla da burayı açabiliyoruz. Açtık böyle direkt. Buradan çıkartıyoruz. Bunlar tabii ilk defa açıldığı için benim motorda 7 yılda dediğim gibi dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Buralar hep böyle zor açılıyor. Bunu buradan bu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın aslına bakarsan yarıdaymış su. Yani benim suyum hiç azalmamış. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey, bu borulardan biri dışarıda, bir tanesi içeride olacak şekilde çıkartıyoruz bunu. Ve şimdi de bu suyu da boşaltacağız. Yine zaten gördüğünüz gibi demin çıkan suyla aynı renk bir su çıktı buradan da. Radyatör suyumuzu boşalttık. Şimdi yeni radyatör suyunu koymadan önce su boşalmasın diye tabii ki de buradaki tıpayı kapatmamız lazım. Fakat burada işte dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şunu eğer alabiliyorsanız yenisini alın, takın. Ya da yenisini almıyorsanız da eskisinin üzerinde olduğundan emin olun. Şimdi bunu alıyorum ve buraya takıyorum. Çok fazla aşırı böyle sıkmanıza gerek yok. Tatlı bir sıkıp bırakın. Eğer tabii ki de tork anahtarınız varsa onunla yapmanız çok daha iyi olacaktır. Tork değerleri kullanım el kitabında yazıyor arkadaşlar. Şöyle bir sıktım. Çok az daha sıkıyorum. Sıkamadım. Heh. Tamam, bitti. Daha sonra suyu koyduktan sonra yine buradan bir kontrol edebilirsiniz. Akma, sızma bir şey var mı diye. Evet, şimdi de sıra yeni antifrizi radyatöre boşaltmakta. Bunu boşaltırken dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Burası baloncuk yapacaktır. Hava yapacaktır. Ama bunda arabalarda olduğu gibi radyatörün havasını almamıza gerek yok. Çünkü az önce o sökerken gösterdim ya, dışarıda bir boru var diye. İşte oradan zaten kendi kendine havasını alıyor. Fakat dikkat etmemiz gereken şey yavaş yavaş boşaltmak ve 1.6 litreyi içine doldurduktan sonra da çok kısa bir şey motoru çalıştıracağız ki o su biraz daha aşağıya insin. Eklememiz gerekirse biraz daha ekleyelim. Huni varsa huni ile de dökebilirsiniz bunu ama bu şekilde dökmek de gayet kolay aslına bakarsanız. Onun için ben böyle bir huniye ihtiyaç duymadım. Tabii motordan motoruna göre değişir. Tabii naked bir motorunuz varsa benim kadar böyle basit ve kolay bir şekilde bu işlemleri yapabilirsiniz. Ama Çıplak bir motorunuz yoksa bayağı bir grenaj sökmeniz, buraya ulaşmak için bayağı bir yeri böyle parçalamanız, çıkarmanız gerekiyor maalesef. Tabii en ama en iyisi şu anda bizi izlerken belki de kafa bulan arkadaşlarımız hava soğutmalı motoru olanlar. Bizde böyle dertler yok diyorlar. 1 litreyi koyduk şimdi. Şimdi ikinci antifrizimizi açtık. Onu da buraya boşaltıyoruz. Bunun hepsini boşaltmayacağız. Bakalım. 600, yine el terazi göz kantar. Bak şimdi bir daha kaldırırım 500 olur. Hop. Vallahi 500 oldu bak. Gördün mü? Nasıl yakalıyorum? Mesela şu anda doldu gibi duruyor bu. Şimdi ne yapacağım? Motoru birazcık çalıştıracağım. Motor çalışınca içerideki titreşimden ve motorun çalışmasından su birazcık daha aşağıya inecek. Şimdi birazcık daha buraya dolduracağım ve tamam diyeceğim artık. Okey. Evet millet, radyatör suyumuzu doldurduk. Şimdi radyatör kapağını takacağız. Arkadaşlar bu radyatör kapaklarının böyle basit göründüğüne bakmayın, çok önemlidir. Eğer motorunuz hararet yapıyorsa bunun bir nedeni de bu radyatör kapakları olabilir. Yani bu arabalarda da aynı şekilde, motorlarda da aynı şekilde. Bu basit görünümünün altında aslında çok işlevseldir. Onun için düzgün takmak lazım ve sonrasında da işte bu blokaj pimini de iyi takarsanız bu titreşimden falan gevşeme, çözülme ya da işte birileri gelip oynarken alıp gitme gibi işlemlerden kurtulabilirsiniz. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Bunu takmak biraz zordur. Bastırarak takmak lazım. Sökmesinden daha zor bir montajı var arkadaşlar bunun. Ama rahatça yapabildik mi? Yaptık. Tamam. Şimdi bunu da buraya takıyorum. Bunu sonra çekimden sonra sıkacağım ki bu blokaj etsin buraya. Bir daha buradan bir gevşeme vesaire bilmem ne olmasın. Şimdi yedek haznemizi dolduracağız arkadaşlar. Burada low ve full var. Bu ikisinin arasında kalacak şekilde doldurmamız lazım bunu. Bu tabi bayağı da böyle açıkta kaldığı için, aşağıda kaldığı için de bayağı da kirlidir. Onun için dikkatli bir şekilde bunu da dolduracağız şimdi.
Bu arada size bir püf noktası öğreteyim arkadaşlar. Burada bu su haznesinin nerede olduğunu görmek bazen bayağı bir zor olabiliyor. Mesela şu anki gibi sarı suyu koyduk buraya. Bu da bayağı bir kirlenmiş. Nerede ne değildir diye anlayamıyoruz. Onun için telefonunuzun fenerini şuraya arkasına tutup ön taraftan baktığınızda suyun nerede olduğunu, hangi seviyede olduğunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi de yedek haznemizi doldurduk. Onu yerine takacağız. Dediğim gibi bu boru haznenin içerisinde kalacak, diğeri dışarıda kalacak ki içerisindeki havayı, basıncı boşaltabilsin arkadaşlar. Aynen bu şekilde bunu buraya takıyoruz. Şurada bu plastik yeri de oraya geçiriyoruz. Ve sonrasında da montajını yapıyoruz. Buradaki bu lastiğin de buraya tam takılı olduğundan emin olduğumuzda işlemimiz bitiyor. Bitti. Evet millet, bugün de Kendin Yap serisinde motorumun radyatör suyunu değiştirdik. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız sadece gözde büyüyen ama inanılmaz basit bir işlem. Hani ben bile bunu 7 sene bekledim yapmak için ki bu <laughs> videoları çekeyim diye herhalde beklemişim. Neyse ki yaptım ve bitti. Sizler de her 2 yılda bir ya da 38 bin 40 bin kilometre aralarında bu işlemi yapmayı unutmayın. Motorunuzun saati için çok önemli bir işlemdir bu. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve sizler için de yararlı bir video olmuştur. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.